Yani bu işi sevmek gerekiyor aslında. Biraz da içten hissedip yapmak gerekiyor. Bir meslekten ziyade bir düşünce tarzı diyebiliriz, bir felsefe diyebiliriz.
Sen hem alanında uzmanlaşıyorsun hem de istediğin o bölümde istediğin şekilde öğretmenlik, kamu kuruluşları gibi yerlerde de çalışma imkanı da sağlayabiliyor.
Fakültemizin arka tarafında bir ormanlık var. Açıkçası ben orada kendimi mutlu hissediyorum. Bizim için ayrılmış alanlar var. Oturup orada çayımı içmek bütün yorgunluğumu alıyor açıkçası. Çok büyük bir keyif veriyor.
Turizm tesislerinde, işte Dışişleri Bakanlığı'nda, bankalarda, yayın evlerinde çalışabiliyoruz.
Yaşamın temeli. Her şey biyolojiyle başlıyor.
Birincisi aşktır, ikincisi de şudur. Hani merak. Edebiyat dediğimiz temel bilim. Temel bilim olmazsa diğer bilimler olamaz zaten.
İniyorsun, otobüs durağının orada aşağı doğru iniyorsun. Orası çok güzel manzaralı.
Ticarete yönelebilirler, kendilerini geliştirip akademisyen olabilirler. Sonra laboratuvarlarda çalışabilirler. Formasyon alıp öğretmen olabilirler, gümrükte çalışabilirler, gıda sektöründe çalışabilirler. Yani çok fazla çalışma alanı var.
Gerçekten diğer üniversitelere göre Sakarya Üniversitesi'nin coğrafya bölümü vizyonun çok üzerinde yer alıyordu. Gerek arazi koşulları olsun, gerek kullandığı programlar olsun.
Arazi dersi, CBS dersi. CBS dersi coğrafya bilgi sistemleri olarak da geçiyor. Özellikle coğrafya bilgi sistemleri geleceğin mesleği olarak görülüyor.
Mesela biz geçen sene Çamlıca'ya gittik İstanbul'a. Kartepe'ye gittik. Ondan sonra Acarlar Longozu'na gittik. Deprem bloğunun olduğu yerlere gittik.
Eğer ben öğretmen olmak istiyorum derseniz formasyon olarak milli eğitimde çalışabilirsiniz. Bu da olmaz diyorsanız belediyelerde, çeşitli özel firmalarda çalışarak hayata adım atabilirsiniz.
Akademik eğitimimiz dışında burada öğrenci-hoca ilişkisinden ziyade biz bir aile gibiyiz. Konuşmayı seven, iletişim kurmayı seven, birbirini anlamayan iki insan arasında köprü olmak isteyen biri burayı seçmeli diye düşünüyorum. Yani gerçekten çok iyi bir kampüsümüz var. Lokasyon olarak, yeşillik olarak, fiziksel olarak çok iyi bir yerdeyiz. Bizim çok güzel bir bilgisayar laboratuvarımız var. Simultan kabinimiz var. Bu da çok büyük bir artı elbette. Konsolosluktan tutun tercüme bürolarına kadar iş olanağı var. Yelpazesi ciddi anlamda çok geniş.
Fen Edebiyat Fakültemiz ülkemizdeki bilim geleneğini devam ettirecek bilim insanları ve araştırmacılar yetiştirmek üzere kurulmuştur.
Felsefe topluluğumuz var aktif olarak. Belli günlerde toplanılıyor, tartışılıyor, münazaralar yapılıyor.
Bize sağladığı imkanlar var. Kitaplığımız gibi, blog sayfamız gibi.
Kendimiz yazıyoruz o blog sayfasında. Bunlar sosyal açıdan bizi gerçekten destekleyen etkenler.
Felsefe bölümü mezunları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda öğretmenlik yapabilirler.
Yazar olabilirler, editörlük yapabilirler.
Özel sektörde halkla ilişkiler uzmanı, marka yöneticiliği, reklamcılık, basın yayın gibi alanlarda da kendilerine yer bulabilirler.
Laboratuvar ortamını seviyorsa, iki maddeyi birbirine karıştırmayı seviyorsa, bilimi seviyorsa bence kimya bölümü tercih edilebilir. Fiziko-kimya laboratuvarı, organik kimya laboratuvarı, anorganik kimya laboratuvarı, endüstriyel kimya laboratuvarı, enstrümantal analiz laboratuvarı, genel kimya laboratuvarı, analitik kimya laboratuvarı.
Eğer stajımızı hastanelerde yaptığımız zaman bize laborantlık belgesi verilebiliyor ve bununla birlikte hastane laboratuvarlarında çalışabiliyoruz.
Gıda sektörü, boya sektörü, tekstil sektörü, kriminal laboratuvarlar. Yani kimyanın her sanayide alanı var.
Analitik kimya laboratuvarında çok eğlenmiştik. Çünkü renkli maddelerle uğraşıyorsunuz, renkli karışımlarla. En çok orada eğlenmiştik.
Sakarya Üniversitesi'ni seçmemin sebebi ders içeriklerinden kaynaklanıyor.
Matematik insana farklı bir bakış açısı katıyor.
Bizim çimenlik alanları olsun, kampüsümüz çok güzel. Bankacılık sektöründe çalışabiliyor. Özel şirketlerde matematiksel alanda, işlemler alanlarında çalışabiliyor.
Programlama çok iyi bir meslek, ona yönelebilirler.
Bizim bölümümüzde de kendimize ait öğrenci çalışma odamız var. Orada zaman geçirmeyi çok seviyorum. Burada arkadaşlarla birlikte sohbet etmeyi, bu çimenlerde ders çalışmak da çok eğlenceli oluyor.
Sosyal hizmet bölümü aynı zamanda uygulamalı olduğu kadar teorik bilgiye de gereksinim duyar ki vakaları kuramsal açıdan değerlendirmemiz gerekir.
Zengin olmak isteyenler buraya gelebilirler ama maddi açıdan değil, manevi açıdan zenginliği kastediyorum.
Sapanca Gölü'nün hemen Yanındayız. Güzel bir manzarası var.
Oyuncak toplayıp Sakarya'daki köy okullarına dağıtıyoruz. Bunun gibi bir sürü etkinlikler yapıyoruz.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı birimlerde, huzur evleri, çocuk evleri, sevgi evleri, bakım ve kreşlerde, hastanelerde, Adalet Bakanlığı'na bağlı ceza infaz kurumlarında, cezaevlerinde, denetimli serbestliklerde çalışma imkanlarına sahiptirler.
Aslında öğrenci sosyolojiyi seçmez. Sosyoloji öğrenciyi seçer.
Sosyoloji insanın görmediği şeyler tarafından insanların nasıl şekillendirdiğini inceleyen bir bilimdir. Araştırmayı, okumayı, toplumsal ve bireysel sorunlara eleştirel bir bakış açısı kazanmak isteyen insan okuması gereken bir bilim. Yani insana bir bakış açısı kazandırıyor sosyoloji.
Danışmanlık şirketlerinde, medyada veya Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yeni şu an açtığı iş imkanlarından dolayı bayağı bir ön açık bir meslek olarak görünüyor.
Okul çok yeşil ve güzel, yani hele havalar ısındığı zaman şimdi de olduğu gibi çok sıcak oluyor, güzel oluyor.
Sakarya Üniversitesi'nin zaten bulunduğu konum itibariyle beğenmiştim. Daha sonra akademik personelinin de üst düzey olduğunu fark edince hiç tereddüt etmeden burayı seçtim. Bölüm ve kulüp olarak ortak çalışıyoruz ve bu konuda konferanslarımız oluyor. Yurt dışı, yurt içi gezilerimiz olmakta. Yani bulunduğu konum cennet gibi bir konum zaten. Gölümüz var, ormanlarımız var. Yani her an oksijen içerisindeyiz. Şehrin o bunalımı yok Sakarya'da. Onu bir kere atalım. Trafik yok, ulaşım sorunu yok. Mezun olduktan sonra gidip bir lisede öğretmenlik yapmak için okuyorsa insanlar gider öğretmenliklerini yaparlar. Ama yüksek düşündüğümüz zaman, yüksek lisansıdır, doktorasıdır şeklinde düşündüğümüz zaman üniversitemiz her türlü imkanı öğrencilerine sağlıyor.
Edebiyat zaten hani edep kökünden gelir. Hocamız bize hep bunu söyler.
Hani zaten Türk dili ve edebiyatı, edebiyat ikinci planda geliyor. Çünkü dil olmadan ne edebiyat olabilir ne sanat olabilir.
Pedagojik formasyon eğitimi almamız dahilinde Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olarak çalışabiliyoruz. Kolejlerde veya özel kurumlarda yine aynı şekilde öğretmen veya yönetici olarak çalışabiliyoruz. Tezli veya tezsiz yüksek lisans yapmamız dahilinde akademisyen olabiliyoruz. Editör olabiliyoruz, TRT kadrosunda çalışabiliyoruz veya arşivlerde, kütüphanelerde arşiv görevlisi olarak çalışabiliyoruz.